Her insan, her aile buradan e, seslenmiş olalım. Her aile mutlaka Mustafa Kul Hocam der ki e, bir müderris olarak, Mustafa Hocam müderristir. Çocukluğundan beri medresede büyümüş. Her aile çocuklarına mutlaka iki yıl efendim e, din kültürü, İslam ahlakı öğretmeli. Bu bilgileri maalesef aldırmalı. Bunlar o kadar önemli ki e, öyle yani okulda işte haftada bir iki dersle efendim sağlanacak şeyler değil. Konuşmaya devam edelim kıymetli hocam. Ee, bu iki yıl eğitimi devlet müdahale etmeli. Yani devlet bu imkanı sağlamalı.
Evet.
En azından tercih eden aileler efendim çocuğuna İslami eğitim aldırabilmeli. Değil mi kıymetli hocam?
Tabii üzerine durmak lazım. Şu an İmam Hatiplerimizde var ama yani o yeterli olmuyor. Proje sınıflarda biraz daha oluyor bu. Ee,
İşte şu var yani İmam Hatip'e başlayan çocuk da akil baliğ olmuş oluyor.
adapte olmak gerek.
Yani küçümsemiyorum.
Evet.
Tabii ki İmam Hatip'imizden efendime söyleyeyim yıllarca bu ülkede bunun mücadelesi verildi. Çok güzel insanlar yetişti.
Elhamdülillah.
Efendime söyleyeyim zaman zaman İmam Hatiplere e, programa gitmişimdir. Oradaki hengameyi, curcunayı da görmüşümdür. Tabii ki bunlar biraz temelden güzel yetiştirilirse efendime söyleyeyim bu hizmetlerin daha güzel yürüyeceğine inanıyorum. Ee, Türkiye'de durum bu. Kıymetli hocam, Afrika'yı geziyorsunuz aynı zamanda. Geziyoruz daha doğrusu. Bu anlamda e, evet, Türkiye'de maalesef işte TikTok akımına uyan bir TikTok gençliği var. Maalesef var bu. Önü alınmazsa daha da çok böyle gideceğe benzer. İnşallah devlet buna bir kısıtlama getirir. Efendime söyleyeyim bir müdahale eder. Bazı ülkelerde e, devlet yasaklıyor. Yani benim ülkeme giremezsin diyor. Benim ülkemde şunu yapamazsın diyor. Bunlar çok güzel. Biz her şeyde özgürlük istediğimiz için. Yani özgürlük dediğiniz nedir kıymetli kardeşim? Allah aşkına yani rezalete müdahale etmek midir özgürlük dediğimiz şey? Türkiye'de buna rağmen kırık dökük yine bir şeyleri toparlayabiliyoruz. Kur'an kurslarımız var, medreselerimiz var, vakıflar var, dernekler var. Bu anlamda bir şeyler yapabiliyorlar. Afrika'daki gençler e, bu durumdan nasıl etkileniyor kıymetli hocam?
Evet kıymetli hocam.
Afrika dediğimiz bir kıta var ki dünyanın en büyük kıtası. elli dört tane ülkesi var.
Şimdi ilk başta e, hocam Peygamberimizden başladı öyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu'istü li ütemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve İslam da güzel ahlaktır. Evet. Hepimizin de en çok ihtiyacı olduğu şey bu değil midir hocam?
Muhakkak.
Birbirimize sevgi, saygı, dayanışma, çocukların büyüklerine de e, sevmesi, hürmet etmesi, büyüklerin ufaklarını sevmesi, birbirlerimizin hakkına riayet etmemiz hepsi budur.
Afrika'ya geçmeden önce şunu da söyleyeyim hocam. Yani bazen böyle videolarda karşımıza çıkıyor. İşin vehametini anlatmak için. Yoksa yani bir şey olduğumuzdan değil. Neticede bu memleket bizim hocam. Ve biz e, çocuklarımız var bizim de, kendi evlatlarımız var. Birçok şeyi onlar biraz daha büyüdükçe anlıyorsun hocam. Onların gidişatında yaşamış olduğu şeylerde bakıyorum çocuklar kursta okuyor. Kursta okuduğu halde geldiği vakitte bakıyorsun çocukların o yöndeki etkilenmeleri olsun, şeyler olsun. Diyorsun ki ya ben çocuklarımı okuttuğum halde, o kadar anlattığım halde bu çocuklarım bu kadar bozulmaya doğru gidiyorsa, yani bozulma bir şey yok elhamdülillah ama yani etkileniyorsa diğer Müslümanların çocukları ne alemde acaba? İster istemez düşünceye itiyor bize. Şimdi görüyoruz hocam, yani adam bir oyun yapmış hocam, eline beyzbol sopasını almış, yanında birisiyle beraber önüne gelen vuruyor, öldürüyor. Bunu bir oyun haline getirmiş hocam. Bu ne demek biliyor musun? Yarının katillerini yetiştiriyoruz demek hocam. Bu tür oyunlara müsaade etmek, bu tür oyunlara dur kimsenin dur dememesi. Hocam sadece eğer biz memleket olarak belki sınırlarımıza bol asker koyabiliriz, çok iyi silahlar da yapabiliriz. Ama düzgün nesil yetiştirmezsek yarın o yaptığımız silahlarla o neslimiz bizi de vuracak. Çünkü şu an onun eğitimini alıyor. Geçen Ramazan'da e, bir abi kardeşini bıçaklamıştı, hiç unutmuyorum. Çöpü dökmedi diye. Çocuğa daha sonra soruyorlar. Niye böyle yaptın? Diyor ki yani hiç farkında değilim. Niye? Çocuk o kadar oyunu oynamış ki bıçaklama oyununu. Artık o buraya yerleşmiş hocam. Ve birçok fiiliyatlara, birçok oyun diye oynadığımız şeylerin hepsi fil hakikatte beynimize yerleşiyor. Zora kaldığımız vakitte farkında olmadan beyin savunmaya geçiyor. Bu onun faturası oluyor. E, orada da e, fındık toplayacak memur bir abimiz çocuğunu teşvik ediyor. Hadi oğlum diyor, toplayalım bitirelim. Çocuk kalkıyor, babasının be- memur silahıyla babasını vuruyor. Dolayısıyla bu bu on sene sonrasında ya da hatta o
Evet, o olay olduğunda ben oradaydım. Korgan'da mı olmuştun?
Korgan'da olmuştu.
Korgan'da olmuştu. Ben o gün oradaydım. Çok şaşırmıştım insanlar. Yani çocuk bahçeye gidelim dedi diye babasını öldürüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl bir olay bu hocam?
Evet. Yani çok kötüye doğru gidiyoruz. Yani iyilik, biz iyilikler olmuyor demiyoruz. İyilikler de oluyor ama önümüzde
Biz en kötü senaryoyu konuşmak zorundayız hocam.
konuşuyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim hocam. Afrika'da insanlar bakın yıllardır işte değişik Avrupa ülkeleri sömürdüler. Vampir gibi kanlarını emdi o insanların. Ne bir iş imkanı ne hiçbir şey. Onlar o şekilde artık sindirilmişler. Yani biz gidiyoruz iş yaparken bile yani dayanışma yok, bir şey yok. Hepten böyle sinmişler. İnsanlar bir şey yapmaya dair şey değil.
E bir taraftan İslam ülkelerine, Orta Asya'ya bakıyorsun, şeye bakıyorsun. E bir taraftan Müslümanlar arasında işte e, mezhepsel itikadi zayıflıklardan kaynaklı olarak e, Yahudilerin veya dış güçlerin menfaatine uyan itikatlar üzerinden Müslümanları birbirine geçiriyorlar. Artık rahatladılar.
Hocam geçen gün şey muhabbet ederken konuşmuştunuz da şimdi bu muhabbetin üzerine o aklıma geldi. Ee, dışarıki ülkelerde çalıştığınız zaman yani oradaki e, kardeşlerimizle karşıdaki Hristiyan aleminin okulları karşı karşıya dediniz.
Evet. Evet.
İç içeler.
İç içeler, hiçbir kavga yok.
İşte.
Davet ettik geldiler dedin. dört yüz kişiye yakın yemek yediler.
Evet, evet.
Oradaki muhabbet aynı.
Evet, evet.
E, orada öyle çatışma yok ama bizim içimizde. E, çok enteresan bir e, hengamenin içerisine girdik.
O, o şimdi yerine göre değişiyor hocam. Şöyle söyleyeyim. Afrika ülkelerinde biraz daha insanlar yokluk içerisinde olduğu için o yoklukla beraber artık din kavgası yapacak durumda değiller.
Öyle kavga demedim yani, hoşgörü var.
Hoşgörü var. Yani herkes birbirine saygı duyuyor, şey duyuyor. Biz mesela Afrika'da medreseler yapıyoruz. Bakıyoruz niye? Ee, tabii Müslüman aile ister istemez rahatsız oluyor. Diyor ki yani mesela genelde ülkelerin, büyük şehirlerin merkezlerinde devlet okulları olur. Diğer yerlerde pek okul diye bir şey olmaz. Ama ne vardır? İşte kiliseler açılmıştır ve kiliselerin yanlarına okullar yapılmıştır. Müslüman aileler der ki ya işte bizim çocuklarımız orada da ister istemez müfredatında Hristiyanlık eğitim veriliyor. Yani Müslümanlar der ki ister istemez ya bize bir okul bir şey yapın da çocuklarımız dinini öğrensin. Hristiyan olmasın. Ama tabii öyle bir kavga, o hiçbir şey yok yani. Orada o yönde insanlar şey. Ama biraz daha mesela diğer ülkelere geçiyoruz. Küfür ne yapıyor? Orada habire fitne öğretiyor.
Ülke ülke değişiyor.
Ülke ülke değişiyor.
Yer yer değişiyor.
Ben şöyle söyleyeyim. Mesela bugün Avrupa'daki insanlar çok refah seviyesinde yaşıyor diyor görüyoruz değil mi? Asıl bu refah seviyelerini bu insanlar bakın Afrika'daki o mazlumların kanlarına borçlular. Onları idareciler onları belli bir seviyede yaşatması lazım ki haddi aşmasınlar, azgınlık yapmasınlar, isyan etmesinler. Ama onu neye borçlu? İşte dünyanın en büyük demir madeni Afrika'da. İngilizler çıkartıyor. Öbür tarafta Fransızlar, onlar, bunlar yıllarca Cezayir'de,
En büyük altın madeni, en büyük mücevher madeni Afrika'da.
Afrika'da. Yani
Dünyanın en büyük kakao üretimi Afrika'da.
ya böyle bir e, kam, şeker kamış tarlası var. iki bin, üç bin dönüm. Ama ne adamlar e, fabrikalarını kurmuşlar, araziyle kaplamışlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları sahada gördüğümüz stratejik şeyler olarak şey yapıyoruz. Dolayısıyla bizim belki e, buradaki çalışmalarımız onları da çok rahatsız ediyor. Ama şu bir gerçek, oradaki insanlar sindirilmiş, onlar o şekilde stratejik olarak zulüm altında ve onların sırtından Avrupa ülkelerindeki insanlar refah seviyesini yaşıyorsa inanın ondaki insanlara borçlu onlar.
Çünkü kendi ülkelerindeki insanlar isyan ederse Avrupa'da düşün pandemi sürecinde kimi ayaklanmalar oldu. Ne oldu? Onların pek işine gelmiyor. Çünkü toparlanamazlar. Onların yıkımı olur. Kale içeriden yıkılır diyoruz ya işte.
Evet.
Ha, onun için kendi halklarını hep bir seviyede tutmaları lazım. Ama bunu Müslüman kanına borçlular. E şimdi bakıyoruz Afrika öyle. Bir taraftan İslam alemi desen Suriye'si olsun, Mısır'ı olsun her tarafta fitneler çıkartarak Müslümanları birbirine geçiriyorlar. Bize gelelim, biz ve bizim gibi refah seviyesi biraz daha yüksek İslam şeyinde biz de şu an çok büyük bir kültürel savaş içerisindeyiz. Ahlakımıza, değerlerimize, e, filmlerle, TikTok'larla, ya e, L G B T'siyle diyeyim, şöyle söyleyeyim, Çin'de bile bir arkadaş söylemiş haberlerde, Çin bile L G B T'ye karşı müdahale şeyleri almış, yani ahlakı bozuyor diye.
Yasak getirmiş hocam. Tabii tabii yasak ya.
Yasak getirmiş yani. Düşün, Çin ya Müslüman değil, Müslüman düşmanı. İnanç yok. Ama ne? Bir ahlaksızlık var orada. O bile tahammül etmemiş. Şimdi dolayısıyla bizler de acilen, hani konuşmamın başında dedim ya, şurada yangın yanıyor deyip geçme değil. Acilen hemen savunmaya geçmemiz lazım. Çocuklarımızı çok iyi yetiştirmemiz lazım. Temelde ahlak korkusu, ahlakı, güzel ahlakı kalplerine koymamız lazım. Helal, haram, kul hakkı. Ve bu da e, güzel bir dinini bilmesinden gerekiyor. Yani eğer bir toplumun içerisinden dini değerlerini, ahlakını alırsanız onu ondan sonra istediğiniz gibi yönetirsiniz. Biz dünyaya yıllarca e, binlerce kilometre öteye hükmetmiş insanlarız. Adaletle hükmetmiş insanlarız. Ama bugün bugün Akit'in gazetesinde e, öyle programdan çıktık. Programdan önce konuşuyorduk, bir baktık gazetede de onu koymuş hocam. Şey, e, patatesler, soğanlar, kamyonlar dökmüşler yerlere şeyleri. Size de bir video gösterdim. Orada da kabakları atıyorlar, şeyleri atıyorlar.
Evet, evet, kabaklar.
Ya ya bunları ucuz yapsa ne? Piyasa düşecekmiş. Ya ucuz yap, herkes yesin. O yüz kilo maldan on lira kazanarak daha fazla kazanacağına bin kilo sat, bin lira, bir liradan yine aynısını kazan. Ama insanlar da ulaşabilsin, onu yiyebilsin, fakir de alabilsin. Ya pazarlarda ben tam evimin dibinde pazar var hocam. Pazar kalktıktan sonra rahat bir otuz kırk kişi görüyorum yani. Oradan malzeme toparlıyorlar, şey yapıyorlar. Niye toparlasın ki çöp, adamın çürümüş malzemesini, ezilmiş malzemesini?
Hocam bir marul yirmi liraya. Yani depolarda çürütüyorlar, insanlara yedirmiyorlar işte.
Yedirmiyorlar.
Yani ahlaksızlıktan kaynaklanıyor hepsi maalesef.